Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz bana destek olmak için ücretsiz olarak kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi bugün patlıcanlarla çok güzel bir tarifim olacak sizler için. Patlıcanlarımızı tencerenin altına güzelce yerleştirdikten sonra üstüne kaynar su dökerek çatalla da ara ara pişip pişmediğini kontrol ederek patlıcanlarımız iyice yumuşacık olana kadar suyun içinde haşlıyoruz arkadaşlar. Kabuklarını soymuyoruz patlıcanların. Kabuklu bir şekilde haşladığımız için gördüğünüz gibi tenceredeki suyun rengi siyaha döndü. Patlıcanın kilosu çok önemli değil arkadaşlar. Burada patlıcanları tek kişilik porsiyon olarak hesaplayabilirsiniz. Her bir patlıcanı bir tabağa servis edeceğinizi düşünerek kişi sayısına göre patlıcanlarınızı ayarlayabilirsiniz en baştan. Ben haşlanmış olan patlıcanlarımı havlu kağıdın üstüne aldıktan sonra kabuklarını soğuk suyun altında elimi yakmadan yavaş yavaş aldım. Daha sonra oklava yardımıyla patlıcanlarımı eziyorum arkadaşlar. Çok fazla oklavayı kuvvetinizle bastırmayın. Sadece hafifçe patlıcanlar yassı hale gelene kadar ezmeniz yeterli olacak. Şimdi patlıcanların fazla suyunu da temiz bir tülbentle emdiriyorum arkadaşlar. Patlıcanın suyu kalmamış oldu ve görmüş olduğunuz gibi böyle yelpaze gibi açıldılar patlıcanlarım. Patlıcanları paneleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için de çırpılmış yumurtaya ihtiyacımız var. Ben iki farklı un çeşidi kullandım. Birinde mısır unu, diğerinde ise galeta unu var. İkisiyle de denemek istedim patlıcan kızartmalarımın nasıl olacağını. Yumurtaya patlıcanların ön ve arka yüzünü iyice batırdıktan sonra önce mısır ununa, sonra yeniden yumurtaya buladım ben arkadaşlar. Bunu iki kere yapmak zorunda değilsiniz. Ama iki kere yaptığınız zaman daha fazla mısır unu üstünde yapışık kaldığı için daha çıtır çıtır bir lezzet oluyor. Ama tek seferde de, yani sadece yumurta ve bir kere de unlamak şartıyla da bu pane işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de galeta unuyla paneleyeceğim. İstediğiniz un çeşidiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz sade beyaz unla da bu patlıcanı kızartabilirsiniz. Bu şekilde panelediğiniz patlıcanları bir kenarda biriktirin ve daha sonra kızgın bir yağın içinde hepsini kızartma işlemine başlıyorum ben arkadaşlar.
Evet, tavadaki yağım iyice kızmıştı. Hemen üstüne patlıcanlarımı maşayla alıyorum ve çok çabuk kızaracağını da unutmayalım. Hemen altının üstüne çevirmemiz gerekiyor. Patlıcanlar zaten haşlandığı için içleri yumuşacık. Tuzunu da eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. İsterseniz pane harcının içine tuz ilave edebilirsiniz ya da patlıcanları haşladıktan sonra üstlerine istediğiniz miktarda tuz epeleyerek daha sonra panesini de yapabilirsiniz. Çok çabuk kızarıyor yumurta olduğundan dolayı. O yüzden maşayla hızlı bir şekilde patlıcanlarımın diğer yüzünü çeviriyorum. İki tarafı da nar gibi kızarıncaya kadar yağda bekleteceğim arkadaşlar. Çok güzel, çok hafif ve lezzetli bir tarif. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli bir tarifle bugün karşınızdaydım arkadaşlar. Umarım tarifimden memnun kalmışsınızdır. Sizlere bugün paneli patlıcan kızartma yaptım. Dilerseniz patlıcanınızı birazcık sarımsaklı yoğurtla servis edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım tarifimden memnun kalmışsınızdır. Sizlere kesip için de şöyle bir göstermek istedim. Gerçekten denemeye değer. Bence çok güzel bir patlıcan kızartması. Daha önce yapmadıysanız benim tarifimle bir kere olsun yapın ve bana da yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.